Parlayıcı ve patlayıcı özellikleri olan tehlikeli maddelerin üretildiği veya depolandığı binaların yürürlükteki yasal düzenlemeler çerçevesinde yıldırıma karşı donatılması gerekmektedir. Yıldırıma karşı korunma paratonerler ve alınacak diğer koruyucu önlemlerle sağlanabilir. Paratonerlerden beklenen yararı elde edebilmek için yılda en az bir kere ehliyetli kişiler tarafından kontrol edilmesi gerekmektedir. Yıldırımdan korunmak amacıyla kurulan çeşitli paratoner sistemleri bulunmaktadır. Radyoaktif paratonerler, aktif paratonerler ve Faraday kafesi bunlardan birkaçıdır. Yıldırımdan korunma sistemleri yıldırım risk raporuna göre hazırlanan projeye uygun şekilde kurulur. Bu nedenle kontrol elemanları kontrol öncesinde binanın yıldırım risk raporunu da görmek isterler. Paratoner ve yıldırım muayeneleri için markamız TÜRSERT'le çalışabilirsiniz.